Bugün de Big Boss oynayacağız. Daha ilkini yükledim. Diğerlerini yüklemedim. Hoşuma gitmediler. What? Elini kağıtla tutar. Okey. Aa, para geldi. Üstüne para koyup gönder. Bak, üstüne para koyup gönder. Parayla gidiyor. Oo, bu nereden çıktı lan? Kafasına dokunma çıkıyor. Sağa çektirelim değil mi? Her nereye dokunursam bu çıkıyor. Sağa çekelim. Sağa çektireceğim. Oo, kafanı kopartacağım seni. Ver bir elini. Elini ver. Elini ver. Elini ver. Kasap oynuyoruz hadi. Tamam, yeter. Elini kopartacağım. Uçtum. Aha, götten bacak. Seni atayım mı sen aşağı? Geber, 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 geber. Tak, geç, tak, geç. Geber lan. Al. Al, al. Geber, geber. Hoppa, bunu çok seviyorum. En sevdiklerimden. Bak, şu çok güzel. Bayıldım ben. Koltuk altını deşiyorum. Ay canım var. Hiç boşuna teşekkür ederim. Koltuk altını deştim. Oo, ben bunu yeter şey yapayım yoksa yine geberecek. Uğraşamam. Of, boynuna bak. Bak bak. Havada uçuyor. Şuraya bir şey attığında bazen havada uçuyordu. Nerede? Ha, uçuyor bak. Bak. Tavana yapışıyor. Çiğ köfte gibi. Bu ne ya? O senin resmini de kırayım. Parçalayayım. Dur seni öldüreyim ilk.
Böyle. Kafanı kopar. Kopuyor mu lan? Doğru söyle. Doğru söylersen koparmayacağım. Deneyelim. Oha. Özürlere benzedi lan aynı. Arasına geçirmeye artık bu oyunu açılmıyor. Kilitlendi. Sadece ayakları esnek oluyor. Bak şu duracakmış gibi yapıyor. Yere bıraktı. Ayak ayak üstüne atmış. Ayağını kırarım. Ayağını kırarım. Yüzünde bok gibi bir şey var. Oradan 1200 lira nereye yaptım lan? Tak. <laughs> Gene. Hoppa. Çok seviyorum bunu. Kafana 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 geber. Şu 1500'e bak şuna bana. Bunu çok merak ettim. Evet ya, bu kadar yeter arkadaşlar. Görüşmek üzere.